Ya aşkım bu fakir nerede? Fakir bir türlü gelmedi gitti. Fakiri gördün mü sen? Kaç saattir yok. Saat kaç olmuş? Oo saat 2 olmuş. Fakir hala yok ya.
Bilmiyorum ki aşkım, ben de görmedim. Sabah gitti, sabah gittiğinden beri yok yani. Hiç görmedim ben bir daha. Git bak istersen neredeyse.
Bakayım aşkım bakayım vallahi ya. Arkadaşlar bu fakir çok çalışıyor abi. Bu fakir gerçekten çok çalışıyor arkadaşlar yani. Var ya fakir bugün çok güzel bir sürpriz yapacağım abicim. Vallahi Titan Spike'ımı dönüşeceğim arkadaşlar. Fakire yardım edeceğim abicim. Titan Spike'ımı dönüşüp fakire yardım edeceğim arkadaşlar. Ama siz ilk hızlı birlikte şu an videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım abicim. Videoyu beğenin kanalıma abone olun arkadaşlar. Eğer siz videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız arkadaşlar sizin de isminiz böyle televizyonda çıkar abicim. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bunların hepsi arkadaşlar videoyu beğendi ve kanala abone oldu arkadaşlar. Sizin de eğer isminiz böyle televizyonda çıkmasını istiyorsanız hızlı şu an videoyu beğenin kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım abicim. Hadi bakalım videoyu beğenin kanalıma abone olun arkadaşlar. Vallahi ben de gideyim abi şu iksiri alayım abicim de. Titan Spike'ıma dönüşüp fakire yardım edeyim arkadaşlar. Fakir kesin madene gitmiştir abicim. Fakir kesin madene gitmiştir arkadaşlar. Klasik fakir yani abicim var ya. Oo aşkım vallahi ben gidiyorum. Hadi görüşürüz şimdi Titan Spike'ıma dönüşeceğim. Fakire yardım edeceğim abicim vallahi. Bak Spike'ımın iksiri var elimde.
Ya tamam aşkım, dikkatli ol tamam mı? Bir şey olmasın, dikkatli ol.
Tamam aşkım tamam, problem değil. Hiç problem değil yani ya. Vallahi arkadaşlar dur abi eşyaları unuttuk arkadaşlar. Eşyaları unuttuk arkadaşlar ya. Vallahi şuradan şunları alalım, şunu alalım, şunları da alalım abicim. Vallahi madene gidelim arkadaşlar. Şimdi fakir maden değilse hiç bilmiyor abi. Gitti kesin var ya şu an tahta kazmayla arkadaşlar elmas falan kırmaya çalışıyor arkadaşlar fakir. Yani eminim buna abicim, eminim. Vallahi arkadaşlar şöyle içelim bakalım şöyle. Ay canına arkadaşlar. Şu halime bakar mısınız abicim? Titan Spiker''a dönüştüm abicim. Ay da bir dakika bir dakika. Uçuyoruz abicim, uçuyoruz vallahi. Bak ben bunu bilmiyordum arkadaşlar. Ben bunu bilmiyordum abicim. Vallahi Allah bir dakika bu can ne be böyle Allah arkadaşlar canımız ne olmuş ya? 400 canımız olmuş arkadaşlar resmen. Bu ne abicim? Ayda şu silahlara bakar mısınız arkadaşlar? Şu silahlara bakar mısınız abi? Efsane silahlar gelmiş valla. Allah şunları da alalım arkadaşlar. Fakire yardım edelim abi. Fakiri bulmak sıkıntı arkadaşlar. Maden nerede arkadaşlar? Şu maden. Aha vallahi buradayız abi. Tamam doğru yere gelmişiz arkadaşlar. Direkt doğru yere gelmişiz abicim valla. Fakir nerede bakalım? Fakir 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 bulacağız arkadaşlar. Şimdi fakiri bulacağız valla. Bakalım. Aha bak bak burada abicim burada ya. Merhaba genç, sana yardım edebilir miyim acaba?
Allah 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 abi ne yardımı abi? Neden bahsediyorsun? Nasıl yardım edeceksin bana?
Ya kardeşim korkmasana benden, ne korkuyorsun ya?
Abi vallahi bir şey yapmadım. Altı ben masaj senin olsun abi. Vallahi bir suçum yok abi.
Ya kardeşim tamam sen tamam sakin kalsana Allah Allah. Hiçbir şey yok, sen rahat kal. Bu ne ya? Taş kazmayla bunlar kırılmaz ki.
Aa, vallahi ben de şimdi öğrendim abi kırılmadığını. Vallahi ben de şimdi öğrendim de. Ben de tam gidiyordum abi zaten. Ben gideyim olur mu?
Olmaz kardeşim olmaz ya. Sen bunları mı kıracaktın? Bunlar sana lazım mıydı?
Evet abi evet vallahi lazımdı bana. Bunlar lazımdı.
Ya tamam kardeşim sen rahat kal ya. Al bakalım bu demir kazmayı, bunları kırabilirsin. Al bakalım bunlar da senin olsun yani.
Abi vallahi çok teşekkür ederim abi. Sağ olasın sağ olasın da hani sen kimsin ya?
Ya fakir benim kardeşim benim ya. Hüseyin abi Eirax'ım ya.
O, birader bu hal ne? Bu kıyafeti nereden buldun? Nereden giydin?
Kıyafet falan değil ki, bildiğin Titan Spiker'ına dönüştüm. Bak bunlar da silahları yani.
Allah etrafı sıkma etrafı sıkma. Ne yapıyorsun birader? Tamam tamam sağ olasın hadi görüşürüz.
Tamam fakir hadi görüşürüz, Allah Allah. Bu stres bu heyecan ne fakir böyle. Al kardeşim şurada bir aydınlat yani abicim. Şurada bir aydınlat fakir. Burası ne kardeşim böyle ya. Vallahi hadi görüşürüz fakir, hadi görüşürüz kardeşim. Ben vallahi başkalarına yardım etmeye gideceğim. Fakir hadi görüşmek üzere. Müsabakası olacak abicim şurada diyecektim ki. Bu ne arkadaşlar, bu ne? Bildiğiniz ki tuvaletler var abicim burada. Tüm tuvaletler de buraya toplanmış. Abicim burası ne iş ya?
Vallahi ben de bilmiyorum ki abi. Böyle toplamışlar buraya işte bir şeyler yapıyorlar ya.
Allah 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 Allah, bu ne arkadaşlar böyle? Vallahi giriş ücretsiz değil mi? Bu tuvaletler basit abicim, ben bunların içinden geçerim.
Gir abi gir yani girebiliyorsan gir Allah Allah.
Tamam kardeşim gireyim yani, gireyim arkadaşlar. Bunlar ne Allah için abicim, bunlar ne öyle arkadaşlar ya. Vallahi şunları tarayalım, şunları tarayalım arkadaşlar, şunları tarayalım. Bu ne abicim, bunlar da harbi iş yok ki arkadaşlar. Bunların vallahi bir kazandık da abicim yok ya. Vallahi arkadaşlar bizim yardım etmemiz lazım arkadaşlar. Bizim yardım etmemiz lazım abi. Bunlar bizlik iş değil yani.
Allah şuna bakın bu kim böyle bu nasıl koymuşlar buraya? Herkes işini tek başına bitirdi.
Abi Titan Spiker'ı nasıl tanımazsın ya? Onu kim dedi vallahi Titan Spiker'ı birisi tanımadı arkadaşlar. Burada kim nasıl tanımadı vallahi ya. Elif'in yanına gideyim abicim vallahi Elif'e bir şey lazımsa arkadaşlar. Bir gideyim de sorayım abicim vallahi. Şu Titan Spiker'ın abi herkese yardım etmek zorundayım arkadaşlar sonuçta var ya. Şöyle gideyim. Vallahi aşkım aşkım ben geldim merhaba. Allah kapıdan nasıl şöyle geçelim arkadaşlar. Şöyle kapıyı tamam kapıyı kapatalım. Vallahi sığmıyoruz ki abicim, sığmıyoruz ki. Aşkım ben geldim.
Ya sen de kimsin? Nereden geldin böyle? Sen de kimsin? Çık şuradan çık. Koca bu ne ya? Büyük bir şeysin zaten sığmıyorsun bile. Git evden git.
Aşkım dur ya dur, benim Allah Allah. Benim sakin ol. Benim bir şey yok yani. Eirax Hüseyin yani. Benim hiçbir şey yok arkadaşlar. Siz de hadi abicim hadi yani. Videoyu benim kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım videoyu benim kanalıma abone olun arkadaşlar. Sizin isminiz burada böyle çıksın abicim. Hadi yani hadi arkadaşlar hadi yani abicim şuna bakar mısın? Sığmıyoruz eve. Sana bir şey lazım mı aşkım ya? Yardım etmeye geldim. Bak yardımcı Spikerman oldum yani. Bugün herkese yardım ediyorum. Var ya böyle aşırı, aşırı güçlü. Şunlara baksana aşkım bak bak. Oo, vallahi şunları birazdan kıracağım bak. Şimdi biraz da şunları kıracağım aşkım.
Aşkım ne yapıyorsun? Sıkmasana camları kıracaksın. Camları sıkma. Ne yapıyorsun camları? Kız sıkma ya dur.
Ya tamam aşkım tamam, sıkmıyorum sıkmıyorum, ben gidiyorum vallahi arkadaşlar, ben fakir yanına gideceğim abicim. Hatta polislerin yanına mı gitsem arkadaşlar? Vallahi polis karakoluna gidelim arkadaşlar. Polis karakoluna gidelim. Bir şey lazımsa yardıma gideyim abicim. Vallahi merhaba polis abiler merhaba yani. Bir yardım lazım mı acaba? Yardım için geldim buraya. Bak şu boyuma bakar mısınız arkadaşlar var ya. Abi kendimi göremiyorum bile. Şuradan Allah buradan biz nasıl gireceğiz abicim? Bir dakika bir dakika bir dakika. Vallahi girdik arkadaşlar da içeriye sığmıyoruz ki abicim. Harbi tavandan çıktık fışkırdık arkadaşlar camdan da. Merhaba memur abi yani sana yardım lazım mı? Bir tutuklu mutuklu tutulacaksa yani tutulacaksa yani yakalanacaksa falan filan ben bak yaparım abicim vallahi aşırı güçlüyüm, şuna baksana.
Merhaba genç adam merhaba. Bir yardım mı? Valla pek de genç durmuyorsun da. Abi istiyorsan biz sana yardım edelim yani.
Yok abicim yok, öyle şey mi olur yani, bir yardım lazım mı diye geldim. Herhangi birisi yakalanacaksa size yardım edebilirim, herhangi bir sorun yok.
Valla Ali abinin yerine gitmen gerekiyor şimdi. Ali abinin yerinde birkaç kişi sorun çıkarıyormuş. Onlara bak bakalım bir.
Ana abinin yerine sorun mu çıkarıyorlar? Kim ana abinin yerine sorun çıkarıyor lan? Vallahi bu hepsi işini şimdi bitireceğim. Var ya hepsi işini bitireceğim. Onlar şimdi gününü görecek abi.
Tamam tamam, sakin ol. Git bakalım git.
Gidiyorum vallahi gidiyorum. Arkadaşlar kim ana abinin yerine sorun çıkarabilir abicim? Kim ana abinin yerine sorun çıkarabilir? Vallahi şimdi onların günlerini göstereceğim abicim. Şimdi onların günlerini göstereceğim arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Havada yürüyorum abicim. Gelin lan buraya var ya şimdi ana abi eksimi kıstırmış. Göstereceğim abi onlara. Şimdi göstereceğim arkadaşlar onlara.
Abi manyak mısınız? Siz gitsenize şuradan gitsenize. Ne adamısın? Adam bahsediyorsunuz Allah Allah. Normal kafe burası işte. Normal şekilde çalışıyoruz. Gidin Allah Allah. Ödeme veremimiz yok size yani.
Ödemeniz nasıl yok ulan? Çabuk verin bakayım paraları. Çabuk verin. Bu dükkan hissesini vermemişti. Hissesini şimdi burada almak zorundayız.
Ne sesinden bahsediyorsun abi? Gidin Allah için. Aa, git ya git.
Allah arkadaşlar bu korumalar da ne böyle abicim? Vallahi var ya etraf dolmuş yani etraf dolmuş.
Hey sen de kimsin? İn bakalım aşağı şimdi. Aşağı sen işini şimdi bitireceğiz biz.
Bunlar nasıl ses arkadaşlar? Bunlar nasıl ses böyle? Allah arkadaşlar şu arkadan var ya şu arkadan var ya abi ana abi kurtarsak yeter arkadaşlar. Bir dakika ya ben Titan değil miyim abicim? Ben koca Titan Spiderman değil miyim? Gelin lan buraya. Gelin bakalım. Gelin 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 gelin. Allah. Allah abicim sizi de şöyle yakalım arkadaşlar. Sizi de şöyle yakalım. Tamam tamam. Hop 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 hop. Şunları da şöyle vuralım arkadaşlar. Şunları da vuralım abicim. Tamamdır tamamdır tamamdır. Başka isteyen var mı? Başka da isteyen. Abicim başka da yok arkadaşlar herhalde. Başka da yok yani. Tamam valla içeri bir dakika abicim. İçeriye var ya, içeriye dikkatli girmemiz lazım. İçeriye dikkatli girmemiz lazım.
O sesler de nereden geldi? Patron bakalım isterseniz. Bak bakalım be. O sesler nereden gelmiş öğreniriz şimdi.
Abi vallahi içeride de var arkadaşlar. Vallahi içeride de var. Allah. Açtık şöyle tarayalım arkadaşlar. Abi var ya hiç kimseye zarar vermedim. Hiç kimseye zarar vermedim. Allah arkadaşlar çok kalabalıklar bunlar abicim. Çok kalabalıklar da. Abicim hiçbir şey yaramaz arkadaşlar. Hiçbir şey yaramaz yani vallahi. Bak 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 bak. Sen patron musun lan? Sen patron musun?
Ya ben patron patron değilim. Ne alakası var Allah Allah ya.
Bak oğlum bak düzgün konuş benimle. Bak ne ala oğlum oğlum deme bana. Vallahi senin işini şimdi bitirir var ya. Ne oldu? Korktun mu lan? Korktun mu? Bacağım kadar boyum var.
Abi vallahi korkmadım. Vallahi korkmadım, ben bir şey yapmadım ya.
Yapmadın mı? Git lan buradan git. Vallahi seni bir daha gözüm görmesin. Hadi git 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 bakalım. Şimdi sen de zaten polis şeyine gideceğiz. Karakoluna gideceğiz. Orada sana göstereceğim şimdi günü.
Abi vallahi bir şey yapmadım ben. Vallahi bir şey yapmadım ya.
Alo sağ olasın lan, sağ olasın, Allah senden razı olsun. Sen kimsin de böyle, seni Allah gönderdi buraya.
Ana abi benim ya. Hüseyin yani. Benim abicim. Sen spiker oldum. İnsanlara yardım ediyordum. Sana yardım etmeye geldim.
Allah Hüseyin Allah Murat'a işte Allah Murat'a iç.
Sağ olasın abicim. Sağ olasın da şunu götürmem lazım abicim. Vallahi gel lan buraya. Gel bakalım. Gidiyoruz şimdi. Gidiyoruz. Sen şimdi polis karakoluna gideceğiz. Gel bakalım.
Abi vallahi ben bir şey yapmadım abi. Vallahi benim suçum yok Allah Allah ya.
Ulan konuşma gel bakalım. Gel gel seni şimdi polis karakoluna götüreyim de senin bir gününü görür bakalım yani. Vallahi aferin böyle arkamdan gel. Bunu arkadaşlar kedi gibi yürüyor resmen abicim. Hepsi çok küçük arkadaşlar benim yanımda. Vallahi uçalım. Vallahi uçunca arkadaşlar yine geliyor abicim. Hiçbir bir şey yapamıyor ki arkadaşlar. Yürüye yürüye gideceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok abicim. Gel yani gel. Tamamdır abicim tamamdır. Siz ilgilenirsiniz abicim. Siz ilgilenirsiniz. Allah kolaylık versin yani. Görüşürüz.
Sağ olasın abi la, sağ olasın, görüşürüz.
Görüşürüz abicim. Görüşürüz abicim. Vallahi biz gidelim arkadaşlar. Şu fakir ne yapmış merak ediyorum abi. Şu fakir ne yapmış merak ediyorum yani arkadaşlar vallahi ya. Fakir nerede? Fakir. Fakir neredeydin kardeşim ya? Vallahi şurada iniyoruz arkadaşlar şöyle. İnelim inelim inelim. Allah. Vallahi abicim buraya sığmak da zor arkadaşlar şu burada. Şuraya sığmak da zor da. Bir dakika ya. Burada hiçbir şey kırılmamış. Fakir ne yapıyorsun kardeşim? Attığın kazma duruyor. Oturmuşsun bildiğin.
Ya birader vallahi yoruldum. 2 dakika sen kırsana şurayı. Vallahi hani yoruldum artık ya.
Kardeşim yorulmuşsun da şuraya da oturma bari. Hasta olacaksın şimdi fakir. Hasta olacaksın kardeşim ya. Vallahi şunları kıralım arkadaşlar. Şöyle şunları kıralım abicim şöyle. Hadi bakalım hadi bakalım. Vallahi fakir var ya sana kardeşim yardım edeyim diyordum. Yardım da yaramıyor ya. Her yardım alıyorsun benden.
Sağ olasın birader, sağ olasın vallahi teşekkür ederim ya.
Rica ederim fakir. Rica ederim kardeşim. Rica ederim. Bir dakika ya. Allah normal halime dönmüşüm arkadaşlar. Vallahi bu videonun o zaman burada sonuna gelelim arkadaşlar. Siz de eğer videoyu beğenirseniz sıfır sıfır şu an kanalıma abone olmayı bırakın arkadaşlar. Hadi bakalım abicim. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videoyu beğenin, kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şu an sağlı solda ekran videosu çıktı arkadaşlar. Orada tıklamayı unutmayın. Tıklasanız abicim. Tıkla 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 tıkla. Tıklayın arkadaşlar. Sağlı solda tıklasanız sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.